Arkadaşlar selam. Bugün sizlere Cisco Packet Tracer'da OSPF yapılandırmasından, yani OSPF protokolünden bahsedeceğim. OSPF protokolü farklı marka yöneticileri ile olsun çalışan bir algoritmaya sahiptir. Daha çok yönlendirmeli olan topolojilerde kullanılır ve en kısa yolu belirler. İsterseniz hemen bir OSPF uygulaması yapalım ve yapılandırmasından bahsedelim.
Kuzu yan yana yan yana, baharda yayılır kuzu yan yana yan yana. Benim yarim inci takar gerdana gerdana oy, gerdana gerdana oy, gerdana gerdana. Benim yarim inci takar gerdana gerdana oy, gerdana gerdana oy, gerdana gerdana. Erzurum'a ısmarladım kazanı kazanı, Erzurum'a ısmarladım kazanı kazanı. Ben sevirem ben okuru yazanı yazanı oy, yazanı yazanı oy, yazanı yazanı. Ben sevirem ben okuru yazanı yazanı oy, yazanı yazanı oy, yazanı yazanı. Benim yarim güzellerden bir tane bir tane. Benim yarim güzellerden bir tane bir.
Evet arkadaşlar, şimdi IP yapılandırmasını bitirdim. Bütün kablolama işlemleri bitirdik. Şimdi IP atmayı denersek, bir hemen ping atmayı denersek başarısız olacak. Şimdi OSPF yapılandırması da RIP protokolü gibi aynı benzerlikte. Şimdi şöyle olmakta. Yine komşu ağları tanıtıyoruz. Ama işte yolu farklı, yapılandırması farklı. Geldim hemen router'ıma. Command line'ıma geldim. Router OSPF 1 dedim. Şimdi yine network'ten başlıyorum. Bağlı komşu olduğu ağları tanıtıyorum. Network 192.168 10.0. Şimdi benim burada adresin wildcard adresini yazmam gerekiyor. Wildcard adresini de şöyle hesaplıyoruz. 255 255 255 bir ağı tanıtıyorum. Sonra ondan bunun subnet mask'ini çıkartıyoruz. Yani 0.0.0.255 area 1 dedim. Area 1, area 1 demek bir tane alan oluşturup bütün router, bütün OSPF işlemlerini aynı yerde yapmamız anlamına geliyor. Bunu tanıttım. Şimdi diğerlerini tanıtıyorum.
2.0.0 wildcard adresi 0.255 255 255 nokta area 1. Hemen geldim. 6'yı da tanıttım. Exit to write yaptım. Hemen diğer router'a da aynı işlemleri yapıyorum. Arkadaşlar şimdi burada gördüğünüz üzere hemen şey verdi. 10.1 ağıyla bağlantı gerçekleştiğini gösterdi. Loading done dedi. Yani OSPF bağlantısının gerçekleştiğini, başarılı bir şekilde olduğunu gösterdi burada. Hemen devam ediyorum. Evet. Burada da yine bağlantının gerçekleştiğini gösterdi. Loading done dedi. Hemen geldim. Router'ıma geldim. Şimdi başarılı gerçekleştiğini kontrol etmek gerekiyor. Hemen show IP OSPF neighborhood dedim. Komşularını kontrol ediyoruz. Evet. 20 nokta 20 nokta ağını burayı tanıttık. 4 ağını tanıttık. Harika. Hemen buraya da bakalım. Show IP route OSPF dersem OSPF şekilde bağlantısı olan portları göstermekte burada. Gördüğünüz üzere 6, 0, 10 nokta ve 20 nokta. Şimdi hemen ping atalım. Ping 192.168 20.2. Bu bilgisayarıma ping yolluyorum. İlk başta başarısız olabilir. Normaldir. Hemen bir daha atıyorum. Evet, başarılı bir şekilde gerçekleşiyor. Şimdi bu pingin hangi yola gittiğine bakacağız. Yani böyle mi gidiyor yoksa düz mü gidiyor? O yüzden tracert yazıyorum ve karşı IP yazıyorum. Bize nereden gittiğini göstermekte. Şimdi görüyoruz burada. En kısa yolu seçiyor. Geldi. 10.1'e geldi. Gigabyte'e geldi. Hemen burada ilk sırada 10.1'e geldi. Sonra 6.0 0.2 ağına geldi. Burayla bağlantısını gerçekleştirdi. Buradan sonra 2.0'a bağlantıyı gerçekleştirdi. Eğer biz buradaki portu kapatırsak üst taraftan yönlendirmeye devam edecek. Geldim. Hemen bu portu kapatalım. Serial 00'ı kapattım. Şimdi buradaki bağlantı olmadığı için yönlendirmeyi orada yapamayacak. Yani üst tarafa yönlendirecek. Hemen geldim. Buradan bir daha tracer yapıyorum. Evet. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. İlk olarak 10.1'e geldi. 2.2'ye geldi. 2.2 aynen. Ondan sonra 4.1'e geldi başarılı bir şekilde. Bu şekilde devam etti. En sonunda paketimizi yönlendirmeyi başardı. OSPF böyleydi arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda da ne bileyim. Ne işleyecektik ya? Hemen bakıyorum. EIGRP'den bahsedeceğim. İyi günler.